Yeni bir videodan cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Beni soracak olursanız iyiyim. İyiyiz. 2 gündür bol bol yağmur yağıyor. Yağmurla mücadele halindeyiz. Bu yağmurlu ve soğuk serin havaları ben hiç sevmiyorum. Çünkü koyunlar, kuzular beni çok uğraştırıyor. Güneş olsun, güzel olsun, sıcacık olsun. Bu sene zaten kışın çetin geçti. Yazda daha yazı göremeden bitmek <laughs> üzere diye düşünüyorum. Çünkü daha öyle çok ahım şahım bir sıcak görüp de terlemedik. Bilmiyorum işte Temmuz ayına girmek üzereyiz. Ne kaldı ki şunun sırasında? 3-5 gün kaldı. Temmuz, Ağustos o da bitecek. Zaten Eylül, Ekim Bolu'nun yazı bitmiş oluyor. Hayırlısı olsun diyecek, yapacak hiçbir şey yok. 2-3 gündür yoğun bir şekilde yağmur yağıyor. Dün koyunları bayağı 2-3 kez böldüm. Birinde kendim buldum. Birinde komşu bulmuş sağ olsun. Telefon etti bana, gel koyunlarım burada al diye. Gittim aldım. Sonra bana ulaşamamışlar. Sahi eşimi aramışlar. Eşim koyunları <laughs> bölmüşsün diye beni aradı. Dedim evet bölündü, ne yapabilirim? Çünkü hava çok hani serin, yağmurlu. Hayvanlar da durmuyor. Çok hızlı hareket ediyorlar. Geleyim mi dedi. Gelirsen gel dedim yani. O da geldi. Alelacele ben ondan sonra yağmur şiddetini artırdı zaten telefonu kapattıktan sonra ben sürüyü hemen eve kovdum. Allah'tan ki şey yapmadılar, bana zorluk çıkarmadılar. Saat 4.30 gibi işimi halletmiştim. Ben eve girdim. Yağmur şiddetini artırdı. Allah'ıma şükürler ettim ki bayağı bir artırdı. Yani bu havada dedim dışarıda olsaydık ne yapardık bilmiyorum dedim kendi kendime. Gerçi eşim gelecekti ama yine de çok fena bir şekilde ıslanmış olacaktık. Dediğim gibi şükür davarlar bana zorluk çıkarmadılar. Hemen geldik. Neyse ben bugün evdeyim. Fırını yakmayı düşünüyorum. Biraz kemikli et çıkarmıştım. Onları odun ateşinde pişirmek istiyorum. Bir de mıntırık mantarları toplamıştım. Onların böreğini yapmak istiyordum. Hazır fırını yakmışken onu da yaparım belki fırında. Videoya ekleyeceğim muhtemelen. O zaman ben işlerime güçlerime devam edeyim. Görüşürüz.
<laughs> Dakika bir gol bir. Bir de bana diyordu ki sen panik yapıyorsun, sen heyecan yapıyorsun. Onun için bölünüyor da var. Sen bilemiyorsun. <laughs> Şimdi telefon etti, davarın birazı arkada kalmış. Ben Oluklu'dayım. Çabuk yetiştir. Tamam. Geliyorum. Ya bu iş zor iş, profesyonelliğe de gelmiyor. Acemiliğe de gelmiyor. Hava böyle soğuksa serinse, davar da çoksa illaki bölünüyor. Yapacak bir şey yok. Demek ki. Ba! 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 Meşe arkasına çıkmışlar. Ba! Sizi yaramazlar. Ay. Ne demişler? Sürüden ayrılanı kurt kapar. Düşün, ayrılıyorsunuz sürüden siz. Ha? Haytalar! Yaramazlar size. Hadi! Yallah! Ay şimdi yukarıda zaten sesi geldi. Ha! Git! Ay. İşte böyle çıkmadan yorulmak bu olsa gerek. Gittiler. Ben de eve geri dönebilirim. Tamam mı? Woo! Tamam.
Benim şu köşeye tarafına gitmem lazım. Terli tarafına.
Niye?
Terli tarafı. Babaannemin yanına gideceğim.
Ah üstüne bak, azıcık olmuş aşkım.
Allah yanmaz.
Polat mı?
Fırın sıcaklığına bakıyorum.
Oh, tereyağlı mıntırıklı böreğim.
Siz gelebilirsiniz.
Of of.
Yemeğe. Ama ben
İncecik de yaptım çabucak pişsin diye.
Polat'ın annesine.
Şimdi mantarları da bir güzel yıkadım. Tuzluyorum. Böylece fırına vereceğim. Yani eşime teslim edeceğim. Fırında zaten 2 dakikada pişer. Böyle çok daha lezzetli oluyor.
Kaburgacı Yaşar'ı geçtik.
<laughs> Çok güzel görünüyor ya. Pişti mi ki bu şimdi? Daha pişmemiştir.
Kaburgacı geçemezsin.
Lavaşlarımın kenarları birazcık yanmış. Ama olsun. Biz onları şimdi gömeriz. Böreğim de biraz fazla kızarmış ama olsun, onu da gömeriz biz. Şimdi zaten çok acıktık. Çayı da demledim. Mantarlı. Bir de misafirimiz geldi. Ensar ne kadar ballısın çocuğum. <laughs> Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu?
Güzel, çok güzel.
Çok mu güzel? Abartmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Gerçekten güzel olmuş diyorsun. Bir de İbrahim amcan yakmasaydı daha güzel olacaktı değil mi? Biraz yanıvermiş ama olsun. Biz yanık yanık da olsa yiyeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Canı isteyenler nazar mı etti, ne yaptı? <laughs>